Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinin aşkları sonunda belgelenmiş oldu. Evet arkadaşlar, birkaç gündür herkes onları konuşuyor. Herkes onların gerçek hayatta da sevgili olduklarını söylüyorlar ve sonunda gerçek oldu. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti akşam setten çıktıkları zaman bir villaya gittiler ve villada birlikte kalmış oldular. Geceni geçirdikten sonra ise yine Kuzguncuk'taki setlerine geri dönmüş oldular. Ve tabii ki de paparazziler tarafından görüntülenmiş olan arabada olan çiftimizin görüntüleri görünce herkes çok şaşırmış. Ve sizler için de o görüntüleri paylaştık. Ve gördüğünüz gibi artık Hande Erçel ve Kerem Bursin herkesin istediği gibi gerçek hayatta da sevgili. Hoşçakalın arkadaşlar.